Evet, üçüncü olarak potansiyelleri eşit noktalar arasında taşınan bir yük üzerinde yapılan iş sıfırdır demiş. Bunun ispatını yapacak olursak iki farklı şekilde bir üçgen bir de dairesel yörüngede taşınan yükü düşünerek açıklama yapacak olursak üçgende Q bir yükünü yine sabit kabul ediyoruz. Q bir yükünden D kadar uzaklıktaki bir A noktasındaki Q iki yükünü B'ye taşımak için yapılan iş yine potansiyel enerji değişimine eşitti. E iki eksi E bir yani E B eksi E A demek. E, yerine yazdığımız zaman K Q bir Q iki bölü D B noktasındaki A noktasındaki potansiyel enerji K Q bir Q iki bölü yine D, dolayısıyla sıfır olacaktır. E, aynı şeyi dairesel yörüngede düşünürsek Q bir merkezde sabit kabul ediyoruz. Q iki A noktasında A'dan B'ye taşımak için yapılan iş yine son potansiyel K Q bir bölü R, Q bir Q iki bölü R. İlk potansiyel yani A noktasındaki K Q bir Q iki bölü R. Dolayısıyla A'dan B'ye taşırken yapılan iş sıfırdır. Benzer şekilde diğerlerine de söyleyecek olursak B'den C'ye giderken de B'nin potansiyeliyle C'nin potansiyeli aynı olduğu için veya C'nin potansiyeliyle D'nin potansiyeli aynı olduğu için yapılan işler sıfır demektir. Veya potansiyel enerji değişimleri burada sıfır olacaktır.